Bugünkü ilk yarışmacımız Ercan Atay geliyor. Hoş geldiniz Ercan Atay, buyurun. Evet, geliyor dedik de nereden geliyorsunuz Ercan?
Burada oturuyorum. Zeytinburnu'nda oturuyorum.
İstanbul'da, Zeytinburnu'nda.
Aha. Ama aslen Adıyamanlıyım.
Ne yapıyorsun İstanbul'da Ercan?
Okuyorum ben. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Tıp fakültesinde.
Aha.
Maşallah.
5. sınıftayım.
Zor olmadı mı? Adıyaman'ın bir köyünden gel, İstanbul'da tıp fakültesinde oku.
Evet tabii ki yani zor oluyor. Hani biz merkezde oturuyoruz da daha doğrusu. Tabii zor oldu biraz hani yaşam şartları biraz daha buraya biraz daha az bize göre.
Ne işle meşgul baban? Ailen daha doğrusu.
Annem sizlere ömür. Ben 2,5 yaşındayken.
Allah rahmet eylesin.
Babam çiftçidir ama konuşmuyoruz biz hani. Yani bir iletişimimiz.
Bir kırgınlık mı var?
Efendim kırgınlık var işte.
Sebep?
Sebep ailesel yani kız kardeşimden dolayı kız kardeşimi istemediği bir evliliğe zorlaması.
Var hala oralarda değil mi?
Evet ve ben şu an kız kardeşimle kalıyorum ve ev arkadaşım.
Çektin aldın yani kız kardeşini babanın elinden.
Evet çektim aldım geldim. Yani istemediği bir evliliğe kimseyi zorlayamazsınız. Yani çünkü bir
Bu cümleler bir alkış hak ediyor. Evet. Evet, yani bu durumda herkesten yani Ercan'ın tavrını beklemek gerekiyor hakikaten. Yani Ercan tek başına yapıyor bunu, bu toplumsal bir problem. Ama o tek başına bu toplumsal problemin üstesinden gelmeye çalışmış. Babasıyla bir ölçüde arayı bozmak pahasına da olsa.
arkadaşlarım, evet arkadaşlarım, hocalarım gerçekten çok destek oldular. Kız arkadaşımın ailesi, yani kız arkadaşım falan çok destek oldular yani bana.
Liseyi nerede okudun Ercan?
Lisede Adıyaman Anadolu Lisesi'nde okudum ben.
Anadolu Lisesi'nde okudun maşallah.
Evet.
Bir taraftan da baban seni okutmuş da yani, bir de o var.
Evet tabii ki ama yani şimdi şöyle bir durum da var. Küçük yaştan beri hep çalışan bir insanım mesela ben. 7 yaşından beri hep sanayide çalışırım. İşte tarlada çalışırız. Yani hayvanlarımız falan var, çiftçilik, hayvancılık falan. Yani bir şekilde yaşamı böyle idare ettirmeye çalışıyoruz sonuçta.
Kimle geldin yarışmaya?
Kız kardeşimle geldim Dilek.
O meşhur kız kardeşler.
Bir de ev arkadaşımla geldim. 10 yıllık dostum Hamza.
Dilek merhaba.
Merhaba.
Böyle bir öykü anlatı, inanılmaz bir öykü, filmlere konu olacak gibi.
<laughs> Evet biraz.
Biraz da senden dinleyelim.
Ya, anlattığı gibi buradayım 6-7 aydır. Bir okula başladım. Yolda gelirken ağlıyordum eğitim hayatım bitti diye, ne yapacağım diye. Yani öğretmenleri sağ olsunlar destekleriyle Bilim Üniversitesi Florence Nightingale'de hemşirelik okuyorum. Tekrar devam ediyorum mesleğime.
Ne güzel. Babada bir pişmanlık durumu var mı?
Yani.
Bizim orada bir baba otoritesi vardır.
Henüz
Yapay bir otoritedir biraz. Biraz kültürden kaynaklı, altyapıdan kaynaklı.
evet kesinlikle yani şu an henüz aramadı bizi.
Arar arar. Burada vesile olur. Ben herhalde babandan daha yaşlıyımdır.
Bilmiyorum, umarım.
O yüzden buradan söyleyeyim.
Yani umarım.
Bak aslan gibi iki tane çocuk var burada.
Yani biz de onu bekliyoruz. Umarım.
Herkese kısmet olmayacak kadar da başarılı iki çocuk.
Hı hı.
Babanızın adı ne?
Mehmet Yaşar Atay.
Mehmet Yaşar Atay Bey lütfen. Ben bile burada duygulandım. Aslan gibi çocuklar maşallah.